Herkese günaydın. Bugün bayramın son günü ve bugün ben arkadaşlar tam yirmi kişilik bir kahvaltı hazırlayacağım. Eşimin ablaları geliyor. O yüzden hepsini birlikte hazırlayacağız inşallah. E, şimdi başlayalım. Şimdi bakın ilk önce en sevdiğim şey olan zeytinden başladım. Şöyle çok güzel bir zeytinim var. Biz bunu kooperatif marketten almıştık. E, oranın böyle en iri zeytini ve e, çok lezzetli gerçekten. Hafiften böyle bir e, buruk bir tadı var. E, ve az tuzlu etli bir zeytin. Sonra ben bu zeytinle bir sos yapmak istedim böyle. Çok güzel oluyor. E, bir diş, iri bir diş sarımsak koydum. Yaklaşık bir çay bardağı kadar zeytinyağı ve bir tane iri boy limon sıktım arkadaşlar. Ve şimdi baharatlandıracağım. Çok çok güzel bir sos olacak. Hemen şöyle birazcık biber koydum. Kırmızı biber. Birazcık da kekik ekleyeceğim. Böyle minik minik tabaklarda alıp kaşık kaşık eklemeyeceğim arkadaşlar. Her şey kendi kavanozundan ekleyeceğim. Çünkü gerçekten çok fazla misafirim var ve e, işim çok. Ama yine de yaptıklarımı sizinle paylaşmak istedim. Böyle size de belki pratik güzel tarifler e, böyle size şey olur diye. Ne derler? İşte size de yardımcı olur diye misafirlerinize. Bakın böyle çok güzel bir sos oldu. Bol ekşili böyle. Şimdi bunu şurada karıştıracağım. Bir kere bunun tadını veren sarımsak. Gerçekten muhteşem oluyor sarımsak ve limon arkadaşlar. Çok fazla da biber koymadım çünkü çok böyle rengini değiştiriyor. Evet, gerçekten harika bir sos oldu. Ve çok az da biberiye ekleyeceğim. Böyle minicik. Hı. Böyle minik bir tutam. Tamamdır. Bakın en son böyle biberiyenin de rötuşuyla harika bir sos oldu. Şu an kokusunu ve bakın şeyini anlatamam size, lezzetini. Hemen bir ekmek bandırdım. Önce ben test ediyorum. <laughs> Sonra misafirlerime. Tamam. Bunun işi bitti. Şimdi bunu hemen sunum tabağına alacağım. Şöyle. Şöyle sosuna da bandırılabilecek şekilde. Şöyle bol da sos koyalım. Harika oldu bence. Hı.
Şuna da koyalım. Ee, iki masayı açtım içeri arkadaşlar. Hem salon masası açık hem de e, yanına mutfak masasını götürdüm. Birleştirdik. O şekilde şey yapalım dedim. Yanına da yeşil zeytini koyacağım. Yeşil zeytini soslamayacağım arkadaşlar. Bu tamam. Hemen yeşil zeytini de çıkarıyorum. Hemen yeşil zeytini de çıkardım. Bir hayli eskimiş olan, bir hayli zamandır dolapta duran yeşil zeytini de çıkardım. Ee, çok fazla yenmiyor nedense yeşil zeytin. Ama yine de e, çeşit olsun diye ben hep alıyorum eve. Onu da şöyle koyacağım. Çok, çok olmayacak zaten. İsteyenler için. Buna hiç sos mos yapmayacağım dediğim gibi. Evet, zeytin tabaklarım tamam. Ve şimdi şöyle yine bölmeli bir sunumluk aldım. Ee, şöyle içine acuka almıştım dün arkadaşlar. Bundan koyacağım böyle birazcık. Çok çok koymayacağım. Zaten bunlar çok böyle böyle acuka koyacağım. Ve ortasına da bakın şu geçen sene kendim yaptığım e, sosundan koyacağım. Kırmızı biber sosu. Ah. Ah. Tamam, bakın böyle mis gibi. Evet, hala ilk günkü orijinali gibi duruyor. Şöyle. Evet, bu da böyle olsun. Şöyle soslarım da tamam. Sonra şunların üzerine birer tane şöyle ceviz koyacağım arkadaşlar. Şöyle cevizle süsleyelim. Tamam. Sos, sos tabağım da hazır. Yine şöyle üçlü reçel tabağı hazırlayacağım. Önce kendi yaptığım çilek reçelinden koyacağım. En güzeli ev yapımı, duygu yapımı, mis gibi çilek. Evet, bu tamam. Şöyle. Tamam. Sonra Sonra böyle cevizli bir incir reçelim var. Ben bunu hazır aldım. Biraz da böyle bundan koyacağım. Şöyle bir kaşık kadar yeterli. Evet, bu da böyle olsun. Ve yine geçen yaz aldığımız, bunu da hazır aldık arkadaşlar. Kuşburnu marmelatım var. Biraz böyle suyu yüzeye çıkmış. Onu bir şöyle karıştırayım. Bundan da koyacağım. Nihayet açabildim. Şundan da şimdi şöyle bir karıştıracağım. Vallahi bu da harika gözüküyor. Bu hazır aldık ama tabii ki ev yapımı bir yerden aldık. Eşim çok sevdiği için almıştık bunu. Böyle. Tamam. Şöyle kaşıkları da alıyoruz. Koyuyoruz. Hı. Ve reçel tabağımız da hazır. Şimdi patateslerimi aldım elime arkadaşlar. Çok çok lezzetli bir e, ve böyle çıtır çıtır bir kahvaltılık patates tarifim var. Onu yapacağım şimdi. Bu sefer böyle biraz farklı olsun istedim. Kocaman patateslerimi görüyor musunuz? <laughs> Bize ancak yeter gerçi. Bunları soyayım, yine görüşürüz. Ve soyup yıkadığım e, patatesleri bakın böyle iri iri arkadaşlar parçalar halinde, yani iri iri böyle küpler halinde doğrayacağım. Ve kocaman bir tencere aldım. Onu da haşlamaya bırakacağım. Ve evet, patateslerimi arkadaşlar böyle küp küp doğradım. Dediğim gibi iri taneler halinde. Böyle üzerine geçecek kadar da su koydum tencereme. Ve şöyle bir yemek kaşığı dolusu da tuzumu attım. Sonra bakın şimdi ne yapacağım. Kabartma tozu. Buna, yani benim patatesimin miktarı çok olduğu için burada bakın yaklaşık iki kiloya yakın, hatta iki kilo diyeyim patates var. iki kilo için bakın iki e, hamur kabartma tozu, iki paket kabartma tozu atıyorum. Gördünüz mü? Bu şekilde.
Şöyle bir hemen kaşıkla dolandıracağım. Suyun rengini gördünüz. Ve hemen bunu ocağıma alacağım. Ve yaklaşık on beş dakika kadar, e, çok böyle yumuşamayacak şekilde kaynatacağım. Ocağıma aldım patatesim. Bakın suyu bu şekilde oldu. Tuzu ve kara, e, tuz ve kabartma tozu var içinde. Şimdi haşlanacak o. Şimdi böyle geçen hafta buzluğa koyduğumuz böyle, e, biraz da böyle domates eklediğimiz biber kızartmalarımız var. Onlardan çıkarmıştık. Şimdi de bunları sunum yapacağım. Şöyle hemen açıyorum. Gayet pratik oluyor bunlar, görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle misafir geldiğinde hemen kurtarıcı. Şöyle önceden dolabımda olan sarımsaklı yoğurdumu şunun bakın üzerine böyle gezdiriyorum. Hemen şu diğerine de birkaç kaşık böyle sarımsaksız yoğurt ekliyorum arkadaşlar. Çünkü sarımsaksız yiyen, e, bir görümcem var. Onun için de böyle ekledim. Pul biberle süslüyorum şöyle. Görüyor musunuz? Bir baharat bile böyle ne kadar renk veriyor. Biber tabağım da hazır. Şimdi de bakın buraya beş tane domates çıkardım. Hafif böyle yumuşamış olanlardan özellikle. Şimdi bunlardan güzel böyle bol tereyağlı, sarımsaklı, kekikli domates kızartması yapacağım. Evet, şimdi şöyle, e, domateslerimi güzelce yıkadım, soydum. Şu orta kısımlarını alacağım. Ve bunları halka halka doğrayacağım böyle. Çok böyle küçük, e, çok böyle ince olmamak şartıyla. Çünkü çok ince olursa eriyor. Çok kalın olursa da pişmiyor arkadaşlar. Böyle sası sası kalıyor içinde. O yüzden böyle tam ortalama şekilde bunları doğrayacağım. Göstereceğim şimdi size. Evet, domateslerim de bu şekilde hazır. Ve burada şimdi iki paket sosisim var arkadaşlar. Hemen bunu güzel bir sosis sote yapacağım. Şuraya doğrayacağım. Hazır olsun. İki küçük paket yetecektir. Çünkü dediğim gibi zaten çok fazla çeşit yaptım. Ve kahvaltılıklarım da var. Bir de e, bizde öyle ama sizde nasıl bilmiyorum. Mesela böyle pişirmeli şeyler olduğunda kahvaltılık bile çok fazla yenmiyor arkadaşlar. O yüzden e, bu çeşitler bana fazla fazla yetecektir. Şöyle.
Doğranmamış kalmamış. Tamamdır. Şöyle de bir yaklaşık dört beş tane sivri biber doğrayacağım buna hemen. Zaten kavruluyor ve pişiyor iyice içinde. Şu şekilde doğradım. Tamam. Şimdi tavaya alacağım. Evet, patatesim pişerken ben sosisime başladım. Şöyle biraz yağ koydum tencereye ve biberlerimi attım hemen. Şöyle bir çeviriyorum. Şöyle arkadaşlar çok böyle bir tatlı kaşığı kadar da margarin ilave ettim. Gerçekten çok lezzet veriyor. Ve biberlerim hafiften sotelendi. Hemen sosisimi koydum içine. Bakın hem çok pratik hem bereketli de oluyor soslu olduğu için. Ee, ve inanılmaz lezzetli. Gerçekten deneyin. Sosis sevmiyorum diyenlere bile yediren bir tarif. Yani şu ana kadar sevmiyorum ama bir alayım deyip gerçekten e, seven arkadaşlarım çok oldu. Bilmiyorum siz e, sever misiniz ama bence deneyin. Denemekte yarar var. En azından misafirlere farklı bir alternatif oluyor. Evet, bu şekilde de biraz sotelensin. Ve gayet güzel pişmeye başladı sosislerim. Şimdi birazcık biber salçası koyacağım. Kapağı da attım yere. Gitti kapak. Şöyle. Ve de biraz böyle domates salçası. Şöyle hemen yine karıştırıyorum. Ve sulandıracağım biraz şimdi. Çok az. Böyle hafiften bunların pişmesine yardımcı olacak kadar. Ve biraz ketçap. Yaklaşık iki kaşık kadar. Ve kekik. Ve de karabiber. Ve bunun işi de bitmek üzere. Şimdi beş dakika daha pişsin. Bu salçası pişmiş olsun. Sosisle beraber. Bunun işi de tamamdır arkadaşlar. Bu kadar pratik. Ve şu anki kokuyu <laughs> anlatamam size. Muhteşem kokuyor. Ve de dediğim gibi gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. Evet, bu burada pişmeye kalsın.
Ben şimdi diğerlerine geçeyim. Şimdi arkadaşlar buraya e, fırın kağıdı <laughs> seremedim çünkü fırın kağıdım kalmamış. Böyle bakın tavuk poşeti serdim. Bu da oluyor. Aklınızda olsun, fırın kağıdınız kalmadıysa bunu da tepsilerinizde kullanabilirsiniz. Şöyle daha önceden yapıp attığım buzluğuma şöyle yarım pişirdiğim, yarım kızarttığım e, patatesli böreklerimi de alıyorum. Yarım kızarttım çünkü e, şimdi tekrar ısındığında buzuyla veriyorum fırına. Tekrar ısındığında biraz daha kızaracak, yanmasın diye bunları böyle çok böyle nar gibi kızartmıyorum. Şimdi kızarınca zaten nar gibi olacaklar. Hemen fırınımı da yakayım. Çok da fazla koymayacağım. Çünkü dediğim gibi çok fazla çeşit var. Böyle birer tadımlık gibi. Şimdi fırına. Ve şimdi domates kızartmamı yapacağım arkadaşlar. Böyle taraya, tavaya yaklaşık iki kaşık kadar tereyağı koydum. Ve böyle yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ koydum. Birazdan domateslerimi atacağım. Bakın bu şekilde domateslerimi koydum. Şimdi üzerine e, iki tane böyle sarımsak rendeleyeceğim. Şöyle. Biraz böyle tuz attım. Sarımsağını rendeledikten sonra. Ve şimdi kekik atacağım. Kekiğini de böyle bolca serptim. Ve pişmeye bırakıyorum. Sonra bir ters düz edeceğim tekrardan. Evet, sanki bu tarafları pişti. Altlarına şöyle baktım. Şimdi hemen ters çeviriyorum. Bakın yaklaşık beş dakika geçti. Hemen beş dakikada pişmiş oluyor. Hemen şöyle ters çevirdim. Şimdi hepsini ters çevirdim. Tekrardan kekik atacağım üzerlerine. Bu şekilde. Tereyağı, kekik ve kaşarın birleşimi diyeyim size. O kadar lezzetli. iki dakikada böyle pişsin. Ve hemen kaşarımı rendeliyorum üzerine. Çok az, yani kaşar yoğunlukta olmayacak. Domatese tereyağı tadı önde olacak. O yüzden şöyle sadece üzerine böyle bağlaması için birazcık kaşar rendeliyorum.
En son artık şöyle şöyle atıyorum. Tamamdır. Evet. Erittiğim tereyağında güzelce biberimi yaktım. Kırmızı toz biberimi ve yarıya böldüğüm yumurtalarını da bu şekilde kapattım. Ters şekilde. Şöyle üstlerine de alacağım. Ve hemen altını kapatacağım. Çünkü misafirlerim gelince tekrar ısıtacağım arkadaşlar. Sıcak servis olması gereken bir şey. O yüzden ben hemen altını kapatacağım. Evet, bu şekilde hazırlar. Sonra maydanozla da süsleyeceğim en son serviste. Bu da tamam. Ve evet, böyle sarımsaklarımı da kavuruyorum bu yağda. Şimdi biberiye de atacağım. Biraz da böyle biberiye atıyorum. Sarımsaklarımla birlikte kavuruyorum bunu. Biraz da tuz ekleyeceğim. Tamamdır. Şimdi bunu haşlanmış patateslerin üzerine koyacağım. Ve bakın, haşlanmış patateslerin bir kısmını aldım. Ve şu sostan, sos dediğim yağ, biberiye ve sarımsaklı yağ ve tuzlu. Bunu her yerine koyuyorum böyle. Ve şöyle de bir güzel karıştırıyorum bunu. Hatta biraz da biber atacağım.
Alırdım ya. Çekeyim.
Şöyle bir güzel karıştırdım.
Senin bir şeyin var mı?
Hemen bunu fırına vereceğim. Peynir tabağımı hazırlayacağım. Şöyle bakın, tam yağlı böyle klasik peynirim var. Şöyle üçgen peynirim var. E, dolapta tel peynirim var ve kaşarım var. Şimdi bunlarla bir peynir tabağı hazırlayacağım. En alttan o.
Şöyle de bakın peynir sunumluklarımı getirdim. Bunları da yapacağım. Şöyle. Hatta şunu da koyacağım. Beyaz peynir yenir çünkü. Evet. Şurada biraz tel peynir çıkarttım. Ondan koyacağım. İkiye böleceğim bunları. Şimdi şu üçgen peynirimden de çıkartayım. Şöyle. Şunu şöyle yapayım. Şuraya da kaşarımı doğrayacağım. Hemen. Ay tahtam neredeydi? Heh. Şöyle şekilli birkaç dilim de kaşar doğrayacağım yanına. Şöyle bakın kaşarlarımı da böyle tırtırlı üçgen üçgen kestim. Hazırladım bunları da. Tamamdır. Şimdi birkaç süsleme yapacağım. Bitireceğim. Şöyle bakın tane üzümler kopardım. Böyle birkaç tane araya atacağım. Böyle biraz renk olsun diye. Peynir tabağım hazır oluyor. Şöyle bakın peynir sunumum da hazır. Şimdi burada e, domates kızartmam burada. E, yumurta kapamam burada. Ve burada ufamaç için tereyağısını falan ekledim. Ekmeklerini böyle böldüm. Ufamaç yapacağım arkadaşlar. Bol yumurtalı. Çok lezzetli oluyor. Sosisim de burada zaten. E, patateslerim de olmak üzere böyle muhteşem. Her şey hazır. Sadece son kez ısıtacağım. Ve kavurmam var. Kavurmam da dondu. Tekrar onu da ısıtacağım. Sıcak sıcak servis edeceğim hepsini. Masamı da göstereyim size. Burada yine biber kızartmam var. Peynir tabağıma da birazcık çilek ekledim böyle. Efendim annem. Yine şurada da <laughs> devam ediyor masamız. En son sıcakları da e, ilave edip çayımızı doldurup afiyetle yiyeceğiz inşallah. Kahvaltı bitti. Mutfakta böyle görümcelerimin hepsi girdi. Kızlar kolay gelsin.
Sağ ol. Sağ ol canım benim. Sağ olasın.
Tuğçe'm, yeğenler, kız, görümcelerim hepsi burada valla. Bulaşığa bakar mısınız arkadaşlar? Böyle.
E, yedik hakkını verelim yani değil mi?
Ay aşk olsun, afiyet olsun. Makinem bozulduğu için şimdi
O kadar güzel sofraya bu kadar o kadar güzel sofraya bu kadar güzel bulaşık yakışırdı anca.
Bize iş ne dayanır be? Evet. Ellerine kollarına sağlık.
iki kişi yıkıyor, iki kişi duruluyor.
Senin yıkadıklarını ben de mi yıkayayım?
Başka bulaşık yok mu? Yıkamam lazım. He,
Bunlar bunlar.
Tepsiler var kız.
yıkadıklarımı tekrar yıka teyze.
Ne bileyim ben. Duygucuğum bir boşaltayım.
Yıkadıklarımı tekrar yıkayacaktı az kalsın.
Ben de bunları yıkıyorum. Çalışın kızlar çalışın.
Başkanımız da büyük görümcem.
Evet ben çay keyfi yapıyorum. Bunlar çalışıyor.
Yap vallahi. <laughs> Vallahi makine bozulduğu için böyle oldu. Şimdi kahveler yapılıyor. Sade, orta ve sütlü. Tatlıları da koyacağım böyle. Şimdi tabaklarımı getirdim. Çıkarmıştım şuraya, dolabın altına. Şu tatlı göstermiştim geçen gün. Çok güzel bir cheesecake. Şimdi bundan çıkaracağım. Tatlılarımı da hazırladım. Şimdi içeri götüreceğim.